Aile hayatının en önemli unsurlarından bir tanesi şüphesiz mutlu bir cinsel hayattır. Her iki eşin evliliklerinde mutlu bir yuva olmalarını sağlayan, ekonomiden sağlığa kadar birçok faktörün olduğunun farkındayız. Ancak cinsel hayat da bunlardan bir tanesidir. Hatta belki de en önemlisi. İslam, kişinin bütün hayatını içine alan ve her konuyu değerlendiren bir dindir. Bu sebeple insanın hayatında önemli bir yer tutan cinselliği ve eğitimini de ihmal etmemiştir. Belirli ölçüler içerisinde helal dairesinde keyfe kafi gelecek şekilde düzenlemiştir. Cima, eşler arasında meydana gelen cinsel ilişkinin bir diğer adıdır. Cima, eşlere helal kılınmış, birbirlerine karşı en temel vazife sayılmış bir birliktelik biçimidir. Bu birlikteliğin eşlerin maddi manevi yaşantısına oldukça faydası ve katkıları vardır. Onların sağlıklı bir aile yapısını muhafaza edebilmeleri ve birbirlerine karşı sevgi ve merhametlerini kaybetmemeleri için sağlıklı bir cinsel yaşantıya sahip olmaları şarttır. Sağlıklı bir cinsel yaşantının temelini oluşturan pek çok şey vardır. Bunlardan en önemlisi eşlerin her birinin bu birlikteliğe fiziksel ve psikolojik açıdan hazır olmasıdır. Taraflardan birinde bu açıdan herhangi bir hazırlıksız ve isteksizlik varsa bundan kaçınmak ve ertelemek gerekir. Yanı sıra eşlerin birbirlerine karşı iltifat etmeleri, birbirlerinin hoşuna gidecek davranış ve konuşmalar yapmaları cinsel mutluluk için olmazsa olmazdır. Gel görelim, bu konu eşler arasında epey ihmal edilen bir durum olarak günümüzde pek çok çiftin muzdarip olduğu bir konu olmakta. Çiftlerin mutluluklarına engel olmaktadır. Kimi erkekler eşlerine iltifat etmekten imtina etmekte, ona böyle bir teveccühde bulunmayı bir eksiklik addetmektedirler. Gel görelim ki bu davranış kadın kimyasına zıt olmakta, onun eşine olan sevgi ve saygısını yitirmesine sebep olmaktadır. Yüce Allah eşlerin böylesine bir hatayla birbirlerini aile hayatından ve cinsel yaşantıda soğumalarına asla rahmet nazarıyla bakmaz, bu durum onun gazabını celbeder. Eşler arasında dikkat edilmesi gereken bir başka husus da eşlerin cima ettikten sonraki davranış biçimleridir. Pek çok uzmanın dediğine göre bugün biliyoruz ki cimadan sonra eşlerin biraz soluklanmak için beklemesi ve o esnada birbirlerine hoş sözler söyleyip ilgi göstermeleri özellikle kadın açısından oldukça önem arz etmektedir. İş bitince arkasını dönüp yatan bir erkek evliliğin temeline dinamit döşemiş olur. Bu yaptığında büyük bir sorumluluk altına girer ve ahirette zor bir hesaba çekilir. Bu sebeple eşler cima sonrası birbirine bir müddet ilgi gösterip ardından da uyumadan kalkması ve abdest alması gerekir. Gusül almak en güzeli olacakken eğer buna imkan yoksa veya sabah namazına kalkınca gusül almak isteniyorsa normal namaz abdesti almak gereklidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazına kalktığında gusül alacağı zamanlarda cimadan sonra yatmadan önce mutlaka kalkar, hijyen ve manevi temizlik açısından bir namaz abdesti alırdı.
Sabah namazına kalktığındaysa gusül abdesti alır, sabah namazının sünnetini evde kılıp mescitte sahabilere farz namazını kıldırırdı. Buradan anlaşılacağı üzere cimadan sonra doğrudan uykuya dalmak, elini yüzünü yıkamadan öylece uyuyakalmak doğru bir davranış biçimi değildir. Bu hem maddi hem de manevi temizlik açısından oldukça önemli bir konudur. Cima esnasında vücudun her yerine değen eller ve vücut azaları eğer yıkanıp temizlenmezse pek çok hastalıklara yol açabilir. Bu durumda kişinin hem gündelik hem de cinsel hayatında sıkıntılar meydana gelebilir. Yine kişinin cimadan sonra direkt uyuması, abdest almaması durumunda bazı manevi huzursuzluk ve sıkıntılı hallere maruz kalabilir. Sebebi bilinmez bir şekilde başına gelen olumsuz olaylardan etkilenebilir. Bu yüzden Yüce Allah'ın Resulü nasıl yapmışsa bizim de onun öğüt ve tavsiyelerine uymamız, hayatına tatbik ettiği her işi kendimize düstur edinmemiz gerekmektedir. Yüce Allah cümlemize hayırlı ve sağlıklı bir ömür geçirmeyi, eşlerimiz ve çocuklarımızla mutlu bir yuva kurup onu idame ettirmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bizleri her türlü tehlike ve belalardan muhafaza eylesin.